Bir de. Mete, tamam dışarıda çalışıyoruz ediyoruz ama okulumuzda ne işleri var?
Bir düzeltme yapayım. Burası sizin okulunuz olduğu kadar bizim de okulumuz.
Aynen öyle.
Yani sadece üç ayda böyle bir okulu kendi imkanlarımla açabileceğimi düşünmediniz herhalde.
Yani bu okul...
Evet çocuklar. Burası benim çok yakın bir arkadaşımın cam fabrikası. Ve ben burayı satın aldım. Naçizane olarak Toz Koparanlar Akademisi'ne çevirdim. Katiyen bir teşekkür istemiyorum. Çünkü biz sizi çok üzdük. Düşman sandık. Hata yaptık. Bunu bir özür olarak kabul etmenizi istiyoruz.
Bunu bize söyleyebilirdin Mete.
Size çok daha önemli bir şey söyledim. Bakın yine söylüyorum. Gölge hepimizin düşmanı. Birlik olmalıyız. Çünkü her an harekete geçebilir. Birileri geliyor.
Aha! Buyurun. Gölge harekete geçti.
Hadi.
Kapı açık yalnız.
Bir, bir, bir susun, bir susun, bir susun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika susun lütfen, lütfen. Tamam, şöyle bir şey yapalım mı? Yarın bir seçme yapalım ve kazananları okula alalım. Anlaştık mı?
Dur evladım nereye? Çocuğum ne yapıyorsunuz? Durun ya. Ya durun bir dakika.
Hey! Bizde bu popülerlik varken var ya. Gölge bizden korksun, gölge diyorum.
E hadi biz de gidelim ya. Çocuğum dokunmayın.
Yaver'den bir yeni mesajınız var. Mesaj okunuyor. Efendim, istediğiniz gibi hedefler hazır. Harekete geçiyoruz.
Demin gölge her an harekete geçebilir diyordun. Neden dövüş eğitimiyle başlamıyoruz? Yani tarih işleyerek mi yeneceğiz düşmanlarımızı?
Düşmanını tanımadan onunla dövüşemezsin Sinan. Size bugün gölgenin insanların zihnini kontrol etmek için neler yaptığını anlatacağım.
Tabii İskender kardeşim hariç.
Evet, işte o yüzden en çok onun anlaması gerekiyor.
Tüm dikkatim sende.
Güzel. Zaaflar arkadaşlar. En çok dikkat etmemiz gereken nokta bu. Zaaf, bir şeye çok düşkün olmak demektir.
Teyzeciğim selamlar.
Aleykümselam yavrum.
Yardım lazım mı?
Yok yok, evim yakın yavrum.
Hepimizin bazı zaafları olabilir.
Aa, aa, hırsız! Hırsız var! <laughs> Ay, cüzdanım gitti. Yetişin komşular!
Lakin aklımız ve vicdanımızla değil, zaaflarımızla hareket edersek yanlışa düşeriz. Gölge işte böyle insanlara hedef alacak. İradesi zayıf ama bedeni kuvvetli insanlar. Avlarına teknoloji yoluyla kolayca ulaşacaktır.